Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Evet, annemsiz yalnız ilk sabahımız. Ay çok sıkıldım vallahi şimdiden, böyle annemle birlikte kahvaltı yapmaya alışmışım. Sabah kendime hiçbir şey hazırlayasım gelmedi ki tabii sonuçta evde benimle birlikte kahvaltı yapan bir çocuk daha var. Baktım ekmek yok. İkisini de bırakıp da markete de gidemeyeceğime göre krep yaptık. Karnımızı falan doyurduk. Bulut'u az önce yatırdım. Ada oyun hamuru oynuyor. Ben de kendime kahve suyu koymuştum. Market alışverişi var. Onu göstereceğim şimdi. Ama dedim bir açılışı yapayım size merhaba diye. İnanılmaz güzel bir hava var. Bakar mısınız? Deniz falan ne kadar güzel görünüyor. Vallahi Rabbim nasip ederse bayrama Hüseyin gelecek, bir iki hafta sonra falan gelecek herhalde. O zaman denize gitmeyi planlıyoruz. Öyle arkadaşlar, ben şimdi mutfağa geçeyim. Market alışverişini size göstereyim. Hemen mutfağa geldim şimdi. Üzerimde askılı vardı, o yüzden hırka giydim. Şöyle saçımı da düzelteyim. Bu arada saç boyası da alacağım bugün. Kendime herhalde bir boyayacağım bayrama kadar. Neyse, uzatmayayım, hemen şöyle alışverişleri göstereyim. Şöyle bir paket dondurulmuş patates aldım. Bu 1 kiloymuş. 2,5 kilogram soyulmamış patatese eşdeğermiş. Daha sonra şöyle piliç bonfile aldım. O kadar uzun zamandır tavuk yemiyorum ki alerjim olduğundan dolayı tetikliyormuş tavuk tarzı şeyler. Ama çok canım çekti, yiyeceğim bugün. Niye karanlık görünüyor ya? Neyse, onun dışında şöyle kaşar peynir. Ben sevmiyorum ama Adoş için Macar salam. Ondan sonra şöyle bir kutu süt. Canım kek istiyor. Kek yapabilirsem yapacağım. Ondan sonra bulaşık makinesinin tuzu bitmiş. Bulaşık makinesi tuzu. Şimdi şunu Hüseyin görse çok kızacak ama <laughs> Nescafe filtre kahve makinesi aldırmıştım Hüseyin'e. Ama tek başıma bitiremiyorum. Ziyan oluyor diye böyle Nescafe alıyorum. Hüseyin de zararlı diye çok kızıyor bana. Ama yine de şöyle bir kutu aldım ve zararlı bir şey daha. Pepsi. Coca-Cola'yı <laughs> sevmiyorum ama bu çok asitli olmadığı için bu çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra başka ne varmış? Böyle abur cuburlar var. Bunları dedesi aldı bu arada. Abartmış biraz ama şöyle şey var. Halley var. Ondan sonra böyle çubuk kraker, jelibon. Ondan sonra böyle çikolatalar, gofretler. Vur dedik öldürmüş. <laughs> Ondan sonra böyle muzlu süt, kakaolu süt, işte çilekli. Şöyle 1 kilo da salatalık var. Ben bunları yerleştireyim. Nescafe yapacağım şimdi kendime. Onu içeyim. Ondan sonra görüşürüz.
Merhaba çocuklar. <laughs> Ay. Çocukları saldım oturma odasına. Ben de hem video çekiyorum hem evi toparlamaya çalışıyorum. Bu da koltuğun altına kalmış, dün şarjı bitmiş.
Turning on.
Ya.
Returning to the dock to charge.
Yok canım ya.
Bulut'um da burada. Ablası da burada. Böyle hep beraber. <laughs> Ay acıdı mı kafan annem?
Ya
Tamam tamam.
İnci de
<laughs> Hep beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz. Evet anneciğim. Hop.
burada. İnci.
Ay bizim de günlerimiz böyle geçiyor işte. İki çocuklu gün böyle oluyor. Biraz çocuklarla biraz evle derken akşam ediyoruz. Bir yandan ne yemek yapsam diye düşünüyorum öğlene. Gerçi öğlene yemek var ama akşama düşünmem lazım. Bilmiyorum anneciğim. Böyle. Ada da beni darlayıp duruyor. Dışarı çıkalım, çarşıya gidelim, sahile gidelim falan diyor da. Hiç bugün vallahi gidesim yok açıkçası. Şöyle bir eve süpürge açmayı düşünüyorum. Bir tozunu alayım diyorum. Annem bu camları falan silmişti ama yok, buranın camı yatak odasının camı silinecek duruyor. Yetişemedi onlara kadıncağız. Onları belki silerim Bulut uyuduktan sonra, bilmiyorum. Bakalım. Şimdilik buralardayız. Böyle birazcık Bulut'la ilgileneceğim. Mızmızlanıyor çünkü. Çocukları parka çıkardım şimdi. Valla çıkardığıma da pişman oldum. Niye? Saat 2 ve çok sıcak. Tam öğle güneşin olduğu vakit. Ama Bulut evde sıkıldı. Ada da sıkıldı. Dedim azıcık şöyle parkta hava alsınlar. Kayınvalidemlerin sitesindeki parka getirdim. Bizim oradaki çok sıcaktı. Kamelyaya oturduk şimdi biz Bulut'la. Ada şimdi orada tek başına oynuyor. Tamam anneciğim, geliyorum. Sen bin salıncağa. Birazcık böyle hava alalım. Bulut'un uyku saati yaklaşıyor zaten. Eve çıkarız. Bulut uyur. Ben de evdeki işlerimi hallederim. Şey yapacağım Bulut'a. Lor yapacağım. Zaten ben de biliyorsunuz tarif kitabı vardı bebekler için. Oradan bakacağım. Lor yapmayı düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey yemiyor biliyorsunuz Bulut. Videolarımda zaten hep söylüyorum. Öyle. Birazcık Adoş'u sallayayım. Bulut da azıcık daha hava alsın. Eve gidince görüşürüz. Efendim? Geliyorum bir tane. Parktan geldik şimdi. Bulut'u uyuttum. Hemen mutfağı toplayacağım. Çok enerjim düştü açıkçası. Yürüyerek iniyorum biliyorsunuz. Bulut'un bebek arabasını asansöre <laughs> koyuyorum. Sıfıra basıyorum. Asansörle bebek arabası iniyor. Bulut kucağımda. Adanın elini tutuyorum. Öyle indik falan. Benim acayip böyle yoruldum yani. Ay kameramın şarjı bitmişti, kusura bakmayın. Şimdi şuraları dediğim gibi Bulut uyanmadan hızlıca toplayacağım ama inanın bacaklarım o kadar ağrıyor ki hiçbir şey yapmaya şeyim yok yani, mecalim yok aslında. Video çekmesem mi dedim kendi kendime. Sonradan dedim Gülşah bir gün aksatırsan sonrasında aman bugün de çekmeyeyim bugün de çekmeyeyim diye erteliyorsun diye. Yani kendi kendime kalk dedim.
Öyle. Sağ olsun annem dün akşam gitmeden evden 8.30'da çıktı. Ondan sonra 8'e 10 geçe hala bulaşık makinesi boşaltırdı ki bana zorluk olmasın diye. Şimdi bulaşık makinesi boş, onları dolduracağım. Şey yapıyor, annem sürekli bana kızıyor. Gülşah asansöre bin kızım, asansöre bin, kendine alıştır. Hatta onun dışında kayınvalidem, kayınpederim, Hüseyin, herkes. Ama aşamıyorum bunu. Yani benimkisi bir rahatsızlık yani. Anksiyetem var. Kapalı alanda duramıyorum. Yani asansörden korkmuyorum da o asansörde kalabilirim diye kafamda bir sürü senaryo yazıyorum. Ya kalırsam ya içine çıkamazsam falan diye acayip derecede korkuyorum. Aslında lise yıllarında birazcık bunu yenmiştim. Ama birkaç kere böyle asansörde kalınca tekrar bu nüksetti bende. Ya gerçekten bunu karşıdaki insan asla anlayamaz. Benim gibi, hani benim gibi yaşayan sadece anlayabilir beni. Çok ısrar ediyorlar asansöre binmem için ama yani ben de çok yoruluyorum ama elimde değil, yapamıyorum yani, binemiyorum. Hatta önceden daha fazlaydı yani, sadece asansör değil. Sürekli kötü şeyler olacak diye düşünürdüm. Mesela ada küçükken kayınvalidemlere bırakırdık bu adayı. Hüseyin'e dışarı çıkardık. Böyle kafamda bir sürü şeyler olurdu. Ya ada pencereden düşerse, ya adaya bir şey olursa falan diye böyle inanılmaz derecede. Hatta bir ara o kadar fazlaydı ki dış kapıyı kilitlerdik. Burdur'da oturuyorduk o zaman. Ondan sonra yatak odasının kapısını Hüseyin'e kilitletirdim. Kızardı bana, ya Gülşah saçmalama abartma falan ama elimde değildi. İnanın yani hep böyle kötü bir şeyler olacak diye düşünürdüm. Birazcık aşıyorum onları. Bir dönem böyle çok stabil oluyor. Sonra tekrar nüksediyor. Bilmiyorum ya, kaygı bozukluğu bu arada buna da. Hem kaygı bozukluğum var hem klostrofobim var. Tabii bunlar da aslında psikolojik destek almak çok önemli ama bilmiyorum ya, çok hayatın koşuşturmasında öyle şeylere vakit kalmıyor. Ya da ben çok önemsemiyorum. Bilmiyorum. Öyle. Şunları hemen kısa kısa geçelim. Sabah yemek yapmıştım. Bu arada böyle arada kameraya bakıyorum ben. Şeyden dolayı o da bazen hata veriyor. Ben çekiyorum, zannediyorum, hata çekmiyorum. İnanın böyle kaç kere başıma geldi. O yüzden arada kameraya bakıyorum yani. Çekmemi de kontrol ediyorum.
Bulut uyanmadan tarhana ısıtayım dedim ama uyandı hemen. Bilmiyorum ben mi ses yaptım, dışarıda çocuklar top oynuyor, onlar mı ses yaptı bilmiyorum. Pek uyumadı. Neyse, geçen gün videomda göstermiştim size bu Organ Natural'in tarhanasını almıştım. Denemedim hiç. Şimdi deneyeceğim. Ama pişirmeden önce kase ısıtıp bekletmek gerekiyormuş. Şimdi şöyle bir kaşık kadar yapacağım. Çünkü fazla yapmayacağım. Yemiyor. Ziyan oluyor. O kadar da para <laughs> verdim bunlara. Ziyan olsun istemiyorum. Şöyle. Ada da böyle röportaj yaparlar sokakta, çocuklar arkada saçma sapan hareketler <laughs> yapar ya. Ada onlar gibi tam. Neyse. Şu tarhanalı.
O ne demek?
Şöyle bir tepeleme kaşık koyacağım. Umarım sever yer bunu. Ada çok seviyordu tarhanayı. Bakalım Bulut yiyecek mi?
Evet. Hayır çok.
Adacığım bırakır mısın tripodu? Şuraya koyayım.
Hayır. Diyecektim ki ben çok seviyorum ama çok sevmiyorum.
Ben bunu ıslatayım. Birazcık Bulut'la ilgileneyim. Tekrar görüşürüz.
Şey.
Bulut Bey'in tarhanası hazır. Ben bir kaşık verdim aslında. Yine <laughs> nefret etti çocuk.
Ben tutayım mı?
Bakalım siz de görmenizi isterim. Bunlar da zaten bize hatıra oluyor. Bulut'cum biraz büyüdüğünde diyeceğim ki oğlum sen böyle yapıyordun her şeye. Ben bu arada tarhana tadına baktım. Çok güzel. Gerçekten çok lezzetli. Sıfır tuz var.
Bu yapma gözüne sokacağım.
Aroması çok güzel ama ki ben de normalde tarhana seven biri değilimdir yani. Bakalım. Niyet eder açarsa eğer ağzını siz de <laughs> görürsünüz.
Yok. Açık önce yapacağım.
Aç bakalım ağzını.
Açık önce.
<laughs> Güzel mi?
Çekebilir miyim?
Ya aslında beğenmiyor da değildir.
Oya basar mı gerek?
Belki de garipsiyor. Şimdi anne sütünden sonra farklı tatları tabii açık olmasını, hemen ağzını açmasını beklemiyorum.
Anne, ben çekebilir miyim? Ben çekebilir miyim?
Bir dakika anneciğim. Yani garipsiyor. Şu an tadı farklı geliyor. O yüzden alışır diye düşünüyorum. Zorlamıyorum ama kaç kaşık alırsa. Tek elimle tutup tek elimle çekmeye çalışıyorum. Tamam, vereceğim anneciğim sana. Ah. Yeniden parka gittik geldik. Zaten benim saçım başımdan belli oluyor. <laughs> İyice dağıldım. O kadar rüzgar vardı ki anlatamam yani. Bulut bebek arabasının içinde uçacak falan zannettim. Bilmiyorum vallahi, şimdi nefes nefese kaldık zaten, yürüyerek çıktım biliyorsunuz yine. Bulut bu şekilde kucağımda böyle. Neyse şimdi aynanın karşısına geldim. Üzerimi değiştirecektim. Ya benim bu göbeğim nasıl gidecek bilmiyorum. Ben şu an bakayım 60 kiloyla doğuma girmiştim. Hamilelikten önce 48 kiloydum. Bir 12 kilo kadar falan aldım. Şu an 51 kiloyum. Ama göbeğim gitmedi. Bakar mısınız şimdi bak göstereyim size göbeğimi. Bulut'u şuraya koyayım bir göstereyim bir dakika. Şöyle şu göbeğim nasıl gidecek ya? Buradan baktım da çok belli olmuyor gibi ama gerçekten böyle sanki 3-4 aylık hamileymişim gibi ya. Şöyle de göstereyim hatta. Bakayım görünüyor mu? Heh. Böyle. Bakın.
Bu nasıl gidecek ya? Birkaç aya gider mi? Bilmiyorum. Sezaryen göbeğim böyle oluyor acaba? Adada normal doğum yaptığım için tam bilmiyorum. Sanki bu kadar yoktu göbeğim. Tam emin değilim ama. Bakar mısınız? Sanki 4 aylık hamile gibi değil miyim? Yani şöyle giysem vallahi biri beni hamile <laughs> zanneder, bilmiyorum. Daha tabii 6,5 ay oldu doğum yapalı. 6 ay 3 haftalık Bulut. Normal mi bilmiyorum ama yani diğer taraftan böyle bir kilom yok. Sadece şurada kaldı. Onda herhalde spor falan yaparsam anca geçer diye düşünüyorum. Böyle. Vallahi yatağı bile toplayamadım. Görüyorsunuz zaten. Öyle duruyor. Bulut çünkü doğru düzgün bugün hiç uyumadı. 2 kere de parka çıkınca aslında bir işim yok da sadece yatak kaldı. Orayı da şimdi kapatırım. Bulut'un da uykusu var aslında ama saat de 6'ya geliyor. Zaten 8'de uyuyor Bulut. Şimdi uyutursam bütün uyku düzeni kaçacak. O yüzden elimden geldiği kadar oyalayacağım onu yani. Şöyle yapayım. Kamufle edelim. <laughs> Bir Gülşah ne yapar? Makinenin karşısında ya makineye çamaşır atar ya makineden <laughs> çamaşır toplar. Ay robot süpürgeyi çalıştırdım şimdi. O evi süpürüyor. Normalde süpürge açacaktım ama parka git gel falan derken o kaldı artık, yarın açarım süpürgeyi. Bu arada geçen günkü videomda şey göstermiştim size. Bu renk koruyucu mendil. Bakın bunların içine koyduk. Hiçbirinin rengi birbirine karışmadı gerçekten. Ben Bulut'un kıyafetlerini atmaya cesaret edemedim bir şey olur falan diye ama annem bornozları atmış. Bakın bu normalde boya çıkarabilir bir şey. Siyah da vardı, sarı aynı rengi de duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir de şey yani gayet böyle makul bir fiyatı vardı. Bu neymiş ya? Gayet de makul bir fiyatı vardı. 10 lira falandı. Ben sürekli ondan alırım diye düşünüyorum. Şimdi bunları asacağım. Aa, oyuncak mı dolanmış? Koy anneciğim yere, ben şey yaparım. Ben şimdi videomu kapatacağım arkadaşlar. Şu çamaşırları asarım, zaten saat 7'ye geliyor. Robot süpürge de oyuncak takılmış da Ada ona bak, onu getirmiş. Öyle. Ben şimdi videomu sonlandırıyorum. Umarım severek beğenerek izlersiniz. Lütfen bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.